Karakut'un Destanı Bölüm 2 İlk Büyük Acı. Demirci, o sarsıcı geceden sonra atölyesinde yanan, sönmek bilmez ateşi ve ondan doğan çocuğuyla baş başa kaldı. Bebeğe kendi eseri olan ve gök tanrıdan inen ilahi lütfu taşıyan anlamıyla Karakut adını verdi. Demircinin yalnız kalbi hiç beklemediği bu mucizeyle dolup taşmıştı. Onu kendi elleriyle, şefkatle ve büyük bir sevgiyle büyütmeye başladı. Karakut'un her gülüşü, demircinin yıllardır kurduğu hayalin vücut bulmuş haliydi. Onun için dünyadaki en değerli varlık olmuştu. Ancak demirci, bu tarifsiz sevincin gölgesinde büyük ve tehlikeli bir sırrı taşıyordu. Oğlu diğer çocuklar gibi değildi. Kalbindeki kızıl taş zaman zaman gizemli bir şekilde parlıyor, Karakut'un dokunduğu yerlerdeki otlar hızla yeşeriyor ya da demircinin ateşinde dahi erimeyen metaller onun elinde şekil değiştirmeye başlıyordu. Demirci biliyordu ki Karakut sadece evlat değil, kutsal olduğu kadar tehlikeli bir varlıktı. Bu yüzden onu herkesten gizledi. Karakut'un çocukluğu, demircinin kapalı kapıları ardında sadece ocağın loş ışığı altında geçti. Dış dünyanın gürültüsünden ve meraklı gözlerden uzakta. Ne var ki zaman hızlı aktı. Karakut büyüyüp ayaklanmaya, yürümeye ve demircinin geniş avlusunda koşmaya başladığında, onu daracık atölyede veya kapalı avluda tutmak imkansız hale geldi. Çocuğun olağanüstü gücü ve etrafa yaydığı o gizemli enerji artık duvarları aşmaya başlamış, uzaktan gelen fısıltılar demircinin kulağına çalınır olmuştu. Demircinin yüreği sıkıştı. Çocuğunu dış dünyanın kötülüğünden daha fazla saklayamayacağını anladı. Ormana yakacak toplamaya gitmek için hazırlanırken Karakut'u da gizlice yanına aldı. Günler sonra odunlarla birlikte geri geldiğinde yanında Karakut da vardı ancak bu kez gizlenmiş halde değildi. Soranlara ise çocuğu ormanda terk edilmiş olarak bulduğunu anlattı. Ancak demircinin ünü kadar evlat hasreti de dillere destandı. Köylüler onun yıllardır süregelen evlat özlemini bildiklerinden demircinin sözlerine inanmak yerine onu suçlamaya başladılar. "Bu çocuk senin değil, onu çaldın." Fısıltıları kısa sürede öfke dolu haykırışlara dönüştü. "Ailesini bulmalı ve onu geri vermeli," diye bağırdılar. Demirci bu iftira ve nankörlük karşısında şaşkına döndü, sonra da kalbi tarifsiz bir öfkeyle doldu. Yıllarca bu insanlar için hayatını ortaya koymuş, en keskin kılıçları, en sağlam ok ve mızrak uçlarını dövmüştü. Onun sayesinde düşmanları kapılarına bile yaklaşamamıştı. Şimdi ise bu kutsal lütfu anlamak yerine ona ihanet ediyorlardı.
Yaptığı onca iyiliğe karşılık kendisine duyulan bu güvensizlik ve düşmanlık demirciyi derinden yaraladı. Gözlerinde kararlı bir ışıkla bu topraklardan gitmeye karar verdi. Karakut'u yanına aldı ve demir ocağının kapılarını sonsuza dek kapattı. Ardından yaptığı tüm kılıçları, ok ve mızrak uçlarını büyük bir ateş yakarak eritmek istedi. Bu sadece bir metal yığını eritme çabası değildi. Aynı zamanda geçmişini, ününü ve insanlara olan inancını ateşe vermenin bir sembolüydü. Ateş, demircinin öfkesiyle besleniyordu sanki. Gitgide büyüyor ve büyüdükçe daha yakıcı oluyordu. Ve yaktığı ateş kontrolden çıktı. Kısa sürede tüm atölyeyi, demirci ocağını ve etraftaki kuru ağaçları yutarak gökyüzüne doğru yükselen devasa bir alev girdabına dönüştü. Her şey küle döndü. Geriye sadece kara bir yanık izi kaldı. Ancak küllerin arasında, o yıkımın ortasında inanılmaz bir görüntü vardı. Küçük bir çocuk değil, daha büyük, daha olgun, sağlıklı ve güçlü bir genç duruyordu. Alevler bedenine dokundukça teni daha da parlak, duruşu daha da sağlam hale gelmişti. Sanki o devasa ateş ve dövülen çeliğin enerjisi Karakut'u yeniden şekillendirmiş, büyütmüş ve güçlendirmişti. Artık daha sağlıklı, daha büyük, daha güçlü ve daha bilgeydi. Karakut Destanı'nın ikinci bölümünü bizimle izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu destansı yolculuğun devamını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda hikaye hakkındaki düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.